Herkese merhabalar arkadaşlar bugün. Keloğlan ile Büyülü Gömlek, bunu okuyacağım sizin için. Keloğlan ile Büyülü Gömlek. Padişahın kızı amansız bir hastalığa yakalanmış. Padişahın kızının hastalığı yer gece yatağa yattığında korkulu rüyalar görmesiymiş. Saraydaki görevli doktorlar bu hastalığın çaresini bulamamışlar. Ülkenin her köşesine tellalar gönderilirmiş. Tellalar padişahın kızını iyileştirene büyük ödül verileceğini söylüyormuş. Bu haberle üzerine Keloğlan saraya gitmiş. Başvezire padişahla kızının hastalığı konusunda da görüşmek istediğini söylemiş. Keloğlan'ı hemen padişahın huzuruna çıkarmışlar. Keloğlan padişahın kızını hastalığını ayrıntılarıyla bilirsem onu iyileştirebilirim demiş. Padişah kızım her gece rüyasında odasının duvarından bir kapı açılan kapıdan giren eli kırbaçlı birinin onu büyük büyük bir oraya götürdüğünü görüyor. Bu odada çok onu zorla oynatıp işkence ediyorlarmış demiş. Keloğlan bu sözleri dinleyince hemen işe koyulmuş. Doğruca baba dostu olan ak sakallı hekime gitmiş. Durumu olduğunu gibi anlatmış. Ak sakallı hekim Keloğlan sana bir şişe ilaç ve su gömleği veriyorum.
Bu ilaçtan içen tüm geceyi uykusuz geçirir. Bu gömleği giyen de görünmez olur demiş. Keloğlan ilaç ve gömleği alıp doğruca saraya gitmiş. Keloğlan bahçede yürüyüş yapan padişahın yanına gitmiş. Padişahım, kızınızın hastalığını çözeceğim. Kızınız da ben de uykusuzluk ilacı içeceğiz. Ben görünmez yapan gömleği giyip kızınızın orasında bekleyeceğim. Kızınız da yatakta uyuyor numarası yapacak. Zannedersem yarın sabah kızınız bu hastalıktan kurtulmuş olacak. Padişah bu planı çok beğenmiş. Hemen uygulamaya koymuşlar. Keloğlan görünmezlik gömleğini giyip kızın orasında beklemeye başlamış. Gece yarısı kızın odasının yavrularından kapı açılmış. Yüzü örtülü bir adam uyuduğunu sandığı bir kızı kucaklayıp bu kapıdan yürümeye başlamış. Görünmez olan Keloğlan da vakit geçirmeden adamı takip etmiş. Bir tünelden geçip yakınlardaki kocaman bir konağa gelmişler. Keloğlan olanları heyecanla izliyormuş. Büyükçe bir orada yüzleri peçelerle kapalı üç çalgıcı varmış. Çalgıcılar eli kamçılı yüzü peçeli adamın işaretiyle çalgı çalmaya başlamışlar.
Adam kamçıyı padişahın kızına sallayıp oynamaya başlamasını istemiş. Kız oynamak istemeyince de kamçıyla kıza vurmaya başlamış. Padişahın kızı çaresiz çaldığı çalgılar eşliğinde oynamaya başlamış. Kahkahalar atan eli kamçılı yüz pençeli adam işte böyle oyna oyna da görelim. Hadi oyna diyormuş. Keloğlan bu sakallı adamı ve sesini bir yerden bir yerden tanıyacağım diyor. Fakat tam emin olamıyormuş. Bu arada padişahın kızı ağlayarak oynamaya devam ediyormuş. Keloğlan ise gözünü kırpmadan adamı tanımaya çalışıyormuş. Keloğlan kel kafasını kaşıyıp ki kimdi bu adam? Kimdi bu adam? Kimdi bu adam diye tanımaya çalışıyormuş. Buldum, buldum, bu adam padişahın başveziriydi demiş. Fakat elinde bir delil olmadan padişahın kızını korkutanın başvezir olduğunu söylese kimsenin kendisine inanmayacağını biliyormuş. Çünkü ülkede başvezirden korkmayan bir kişi bile yokmuş. Keloğlan kel kafasını bir kez daha kaşımış. Kel kafam hemen bir plan yapmalıyım demiş. Başvezir ülkede de kimden korkar? Korksa korksa sadece padişahtan korkar diye düşünmüş.
Keloğlan o zaman onun maskesini düşürmek için padişah geliyor diye bağırırsam başvezir toparlanıp korkar demiş. Fazla vakit geçirmeden planı uygulamaya koymalıymış. Çünkü başvezir padişahın kızına işkence etmeye devam ediyormuş. Keloğlan en gür sesiyle padişah hazretleri geliyor diye bağırmış. Padişahın geldiği duyan başvezirin kamçıyı eli havada kalmış. Alışkanlıkla hemen kendini toparlamış. Sesi korkudan titreyerek yüce yüce padişahımız hoş geldiniz diyebilmiş. Başvezirin bu kadarlık tereddüt geçirmesi Keloğlan'a yetmiş. Görünmez olmasına da güvenerek ortaya atılmış. Kaşla göz arasında başvezir yüzündeki peçeyi çekip çekip çıkarmış. Başvezir yüzünün göründüğünü anlayınca korkarak kaçmak istemiş. Fakat heyecandan eli ayağına dolaşmış. Bu arada görünmez Keloğlan başvezirin ortasına burasına gıdıklanıyormuş. Başvezir şaşkınlıkla kaçmaya başlamış. Keloğlan bak bakalım başvezir mi ya yaman yoksa Keloğlan mı diye söylenmiş.
Bu arada Keloğlan padişahın kızını ipek eşarbını başvezirin kafasının ucuna bağlamış. Başvezir kızın kendini tanımaması için yüzünü saklayarak kaçmaya başlamış. Keloğlan istediğin kadar kaç, nasıl olsa paçandan yakalanacaksın demiş. Sonra da padişahın kızıyla odasına da dönmüşler. Keloğlan hemen padişahın huzuruna çıkmış. Olan biteni olduğu gibi anlatmış. Keloğlan anladıkça padişah şaşkınlık içerisinde dinliyormuş. Arada bir ya ya vay hain da vay diye söylüyormuş. Padişah Keloğlan'ı dinlemekten sonra hemen başveziri çağırtmış. Başvezir korka korka padişahın huzuruna gelmiş. Padişah kızgın kızgın bir sesle Keloğlan'ın anlattıklarını başvezire tekrarlamış. Başvezir hemen Keloğlan'ı yalanlamış. Padişahım, Keloğlan iftira atıyor. Ben dün gece devlet işlerini tamamlamak için odamdan çalışıyordum. İsterseniz uşaklara sorun demiş. Keloğlan padişah gece başvezirin kafasına bağladığı ipek eşarbı göstermiş. Böylece padişaha başvezirin suçlu olduğunu ispatlamış. Padişahın bir emriyle askerler başveziri tutuklamış. Yaka yaka paça zindana götürmüş.
Padişah Keloğlan'a da kızımı ve beni büyük bir beladan kurtardın diye benden ne dilersen demiş. Keloğlan padişahım, sizden pek bir dileğim var. Dünyalar güzeli, dünyalar güzeli kızımızla evlenmek istiyorum demiş. Padişah da kızı ile Keloğlan 40 gün 40 gece geçen muhteşem bir düğünde evlendirmiş. Bir ömür boyu mutlu yaşamışlar. Bitti. Arkadaşlar, bu kitabı gösteriyorum. Keloğlan ile Büyülü Gömlek. Bu kitabı gösteriyorum. Ülker Mini zamanı geldi. Şimdi reklamı yapıyoruz. Reklamda Ülker çikolata. Ülker çikolatamız var. Dinleyenlere bir tane Ülker çikolata veriyorum. Ülker çikolata sevenler yorumlara yazsın. Ve tadına bakıyorum şimdi. Güzel yapılmış. Yani çok güzel. Çok güzel. Size bir tane bir şey yaptığım şeyi getiriyorum. Evet, bunu yaptım. Ramazanınız bereket olsun yazıyor. Şimdi bu şekerler. Bir de şeker deneyeyim sizin için. Şeker sevenler yorumlara yazsın.
Bir şey okuyacağım sizin için. Lütfen bekleyin, ağzımdaki bitsin. Okulumuzun öğrencilerinden Muhammed Deniz Demirel 12 Mart İstiklal Marşımızın kabulü ve Mehmet Akif Ersoy'u anma programı kapmasında düzenlenen okuma yarışmasında sınıf birinciliğine hak kazanmıştır. Bunu 12 Mart'ta yaptım. Kubilay Kiriş yapmış. Okul müdürü. Düzce Valiliği İl Milli Eğitim Müdürlüğü, TOKİ Mehmet Akif Ersoy İlkokulu Müdürlüğü. Başarı belgesi bu. Halley'in yeni mini şeyi çıkmış. Ben de bunu aldım. İçini göstereyim. İçinde böyle kekler var. Ve şunu gösteriyorum. Bak, bunun içinde de var bir tane. İçlerinde şeyden açılıyor. Buradan açıldığı sürece 30 adet çıkıyor. Ve böyle içi. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın.